Herkese merhaba. Bugün gerçekten hepimizi ama hepimizi ilgilendiren bir sorunun peşindeyiz. Şu cebimizdeki, cüzdanımızdaki paranın geleceği ne olacak? Ama durun, bu sadece bir teknoloji meselesi değil, inanın bana. Aslında özgürlüğümüz, gizliliğimiz, her şey masada. Şöyle bir anlığına gözünüzü kapatıp düşünün, o elinizdeki kağıt paralar, bozukluklar hepsi bir anda yok oluyor. Ne olurdu? İşte bu analizde tam da bu konuya dalıyoruz. Yani dijital paranın bize sunduğu o parlak vaatler ve tabii bir o kadar da büyük riskler. Biliyor musunuz, paranın binlerce yıllık bir tarihi var ve bizler belki de tarihin en büyük dönüm noktasına tanıklık ediyoruz. O bildiğimiz, dokunduğumuz fiziki paradan tamamen dijital, soyut bir dünyaya doğru gidiyoruz. Bu değişimi tam olarak anlamak için gelin şöyle bir zamana geriye gidelim, her şey nasıl başlamış bir bakalım. Her şey o bildiğimiz takasla başlıyor. Sonra bakıyoruz, Mezopotamya'da deniz kabukları var. Lidyalılarla beraber o meşhur altın ve gümüş sikkeler sahneye çıkıyor. Yüzyıllar geçiyor ve tak 2009'da Bitcoin ortaya çıkıyor ve oyunun kurallarını adeta yeniden yazıyor. Şimdi ise sahnede bambaşka bir oyuncu var. Devletlerin kendi dijital paraları, yani CBDC'ler. Peki nedir bu dijital para dediğimiz şey? En basit haliyle fiziksel olarak elinize alıp dokunamadığınız, sadece ekranda gördüğünüz bir rakam. Hani banka hesabınızdaki bakiye gibi düşünün ama önemli bir farkla o paranın kağıt versiyonu belki de hiç basılmamış. Tamamen sanal. Şimdi burada işler gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü karşımızda iki farklı dijital para dünyası var ve aralarındaki fark dağlar kadar. Soru şu, güç kimin elinde olacak? Bir tarafta kimsenin tek başına kontrol edemediği kripto paralar var. Diğer tarafta ise tamamen devletlerin ve merkez bankalarının kontrolündeki CBDC'ler. İşte bütün tartışma, bütün fırtına da tam olarak bu ayrımda kopuyor. Peki bu iki farklı yapı bize nasıl iki bambaşka gelecek sunuyor olabilir? Gelin şimdi madalyonun iki yüzüne de bir bakalım. Önce o parlak, güzel vaatler, sonra da işin o biraz daha karanlık, tehlikeli tarafı. Şimdi hükümetlerin ve büyük bankaların bize anlattığı hikaye gerçekten çok çekici. Düşünsenize, anında saniyeler içinde dünyanın öbür ucuna para yolluyorsunuz, işlem ücretleri neredeyse sıfır, banka hesabı olmayan milyonlarca insan bile sisteme dahil oluyor. Üstelik kağıt para basma, dağıtma gibi dertler de yok. Valla kulağa bir rüya gibi geliyor, değil mi? Ama işte tam bu noktada insan durup bir düşünüyor. Eğer her şey bu kadar mükemmelse, bu kadar pürüzsüzse neden birileri bu işten fena halde endişeleniyor? Bu parlak vaatlerin arkasında yatan o riskler ne olabilir? İşte kaynakların öne sürdüğü iddiaya göre bu pembe tablonun arkasında çok daha karanlık bir resim var. Tam gözetim ve mutlak kontrol.
Bu teoriye göre olaylar adım adım ilerliyor. Birincisi, yaptığınız her bir harcama en ufağından en büyüğüne kadar kaydediliyor ve izleniyor. İkincisi, bu veriler tıpkı Çin'de gördüğümüz gibi bir sosyal kredi notuna bağlanabilir. Ve üçüncüsü, belki de en korkuncu, bir gün bir bakıyorsunuz, bir sebepten dijital hesabınız dondurulmuş. İşte o an ne bir şey alabiliyorsunuz ne de satabiliyorsunuz. Resmen finansal olarak sistemin dışına itiliyorsunuz. Hani bu sadece bir teori diyebilirsiniz. Ama bakın, Dünya Bankası gibi, Birleşmiş Milletler gibi dev kurumların kendi raporlarında altını çize çize izlenebilirlik kelimesini kullanması, mahremiyetle ilgili bu endişeleri ister istemez daha da alevlendiriyor. Peki bütün bunlar sadece hava uçuşan teoriler mi? Kaynaklara göre pek de öyle değil. Hatta dünya genelinde hükümetlerin attığı bazı somut adımlar bu endişelerin hiç de boş olmadığını gösteriyor olabilir. Mesela Avrupa'ya bakalım. Genel bir 10.000 euroluk nakit ödeme limiti var. Ama bazı ülkeler yok bu bize yetmez demiş. Yunanistan'da bu limit sadece 500 euro. Fransa'da 1000 euro. Gördüğünüz gibi nakit kullanımı resmen adım adım kısıtlanıyor. Ama durun, en çarpıcısı belki de İspanya. Mayıs 2025'ten itibaren bankadan 3000 Euro'dan fazla nakit çekerseniz bunu vergi dairesine bildirmek zorundasınız. Hatta öyle ki düzenli olarak 800-900 Euro gibi görece küçük paralar çekenler bile şüpheli damgası yiyebiliyor. İnanılır gibi değil. Peki diyelim ki bildirmediniz. Ne olur? Cezası tam 150 bin euroya kadar çıkabiliyor. Yani devlet bu işin şakası olmadığını çok net bir şekilde gösteriyor. Bir de işin çok pratik bir tehlikesi var. Kaynak, Avrupa'da yaşanan gerçek bir olayı anlatıyor. Büyük bir elektrik kesintisi oluyor ve tahmin edin ne oluyor? Bütün dijital ödeme sistemleri çöküyor. İnsanlar markete gidiyor ama hiçbir şey alamıyor. Çünkü sistem çalışmıyor. İşte nakitsiz bir dünya böyle bir anda hayatı tamamen durdurabiliyor. İyi de madem böyle bir küresel plan var, her yerde tıkır tıkır işliyor mu? Aslında pek sayılmaz. Tam tersine dünyanın dört bir yanından ciddi bir direniş ve hatta bazı başarısızlık hikayeleri geliyor. İşin en ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Bu CBDC'leri ilk deneyen ülkeler var ya, Bahamalar, Nijerya gibi, halk resmen yüzüne bakmamış bu sistemin. İnsanlar hala o bildiğimiz, güvendiğimiz nakit parayı, onun basitliğini ve sağladığı gizliliği tercih ediyor. Hatta bu sadece ilgisizlik de değil, bazı yerlerde resmen bir karşı hamle var. Federal dijital para planlarına karşı aktif bir direniş başlamış durumda. Ve bu direniş sadece nakit kalsın demekle yetinmiyor, başka alternatifleri de masaya koyuyor. Bunun belki de en bomba örneği Florida. Geçenlerde bir yasa imzaladılar, altın ve gümüşü yeniden yasal para birimi olarak tanıdılar. Yani borcunuzu, verginizi altınla gümüşle ödeyebiliyorsunuz. Bu hem federal hükümetin para politikalarına bir başkaldırı hem de doların değeri düşerse biz kendimizi koruruz mesajı.
Evet, bir yanda müthiş vaatler, öbür yanda korkutucu tehlikeler ve bir de bunlara karşı gelişen bir direniş. Gördüğünüz gibi tam bir yol ayrımındayız.
O zaman gelin bu analizi şu can alıcı soruyla bitirelim. O son kağıt parayı cüzdanımızdan çıkarıp harcadığımız gün, acaba özgürlüğümüzü de onunla birlikte mi harcamış olacağız? Bütün bunlar sadece birer komplo teorisi mi, yoksa gözümüzün önünde yavaş yavaş kurulan bir gerçeğin ta kendisi mi? Bu sorunun cevabını düşünmek sanırım hepimize düşüyor.